Hepinize merhaba, ben Ares yani Yenmez. Bugün sizlere San Andreas'ta çok güzel bir video çekecek. Bu seferki videomuzun konusu GTA San Andreas'ta alınamayan yerleri alma. San Andreas'ta kaç zamandır alamadığınız, mesela GTA San Andreas'ta alamadığınız barı GTA San Andreas'ta alama... Ne var? Mahallede SMG çeken ha? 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 Alamadığınız mesela barlar, mesela yarış alanları var ya, mesela Monster Truck'lara falan yarışırdık, Cross motor yarışırdık. Alamadığımız barları falan anlamadığını çekeceğim. Bu modu videonun sonlarına doğru değil de modu direkt göstereceğim. İki modumuz yok bugün. Mahallemizde yine bence de teslim olman gerekir. Seni başlayacağım bugün. Şaka yaptım. İki dakika arkadaşlar, lütfen bekleyin. Ha. Bugün sen ne yapan? Saçmalık, evet. Sen hepinizin hakkı ölümdür. Hepinizin hakkı ölümdür abim. Anladın, anladın ha? Anladın? Ha? Ha? Yani bu arada artık videomuz yavaş yavaş beğenilmeye başladı. Ve yavaş yavaş videolarımız like'lar almaya başladı. Güzel güzel yorumlar almaya başladı. Hepinizin yorumlarını teker teker okurum ve en beğendiğim yorumlara kalpçik atarım. Eğer videolarınızı beğenirseniz bana en büyük desteğiniz like atmaktır ki diğer arkadaşlarımıza video erişsin. Ve benim diğer videolarımı sürekli görmek isterseniz, sürekli videolarımla haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımız çok güzeldir diye düşünüyorum. Çok eğlenceli videolar var. Şimdi CJ'ye pezevenk gömleğini giydirdik. Bu adamı verirsiniz. Bu adam bizim mahallenin ağır abisi. İsmini verirsiniz. Bilmem. Gel. Ben karateci CJ'yim. Gel hadi gel gel. Oo, erkeğe baksın. Erkeğim benim. Erkeğim. Ne var? Ne bakan? Ne bakan? Vurdum ama ölmedi bu. Garip olaylar. San Andreas'ta bildiğiniz gibi bug'lar var. Klasik. Bak bu araba hiçbir zaman bu arabaya girmezdi. Fakat ben bizim esnaflarımıza bu arabaya girerim. Bu arada oyunun sesini kısalım birazcık bence. Buradan. Arkadaşlar yok, ben müzik sesini kıstım. Arkadaşlar eğer videonuzda sıkılırsanız lütfen onları belirtin. Ben olabildiğince kendimi geliştirmeye çalışırım. Bu arada işte burada bu ilk modumuzu yapacak. Bu arada ben olabildiğince yani her türden oyunlar çekeceğim. Ve farklı farklı oyunlar çekeceğim. Mesela şimdi San Andreas çekecek, PUBG'de çekecek, CSGO'da çekecek.
League of Legends'a çekecek, GTA 5'te çekecek. Ben Kıbrıslıyım, 16 yaşındayım. Lisede okuyorum, lise 2'yim, lise 4'te lisem biter. Hayatımdaki en büyük hayalim YouTuber olmaktı veya şarkıcı olmaktı. Ben YouTuber olmayı seçtim. Sen neyi bekliyorsun ha? Bu sabrından dolayı seni tebrik ediyorum. Aferin. Senin ödülün ne bilin? Ölüm. Sen ne lan? Ha? Şimdi arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi burası bildiğiniz gibi şey, bir bar. Evet, burası bir bar. Girdik içeri. Mesela burada insanlar içki satın alıyor. Filan falan. Burada adam mutlu, mesut. Herkes mutlu, mesut. Böyle burada adam bilardo oynuyor. Gel kapışalım. Hayır, bilardo oynamak istemem. Enter'a çıkardık mesela. Ben mesela bu adam bilardo şeyle dövmek isterim. Şu an sahip değilim ama adam dövebilirim çünkü ya öyle yani. Mesela gördüğünüz gibi şu bar mesela şu an bizim değil. Bunun sahibi bu kadın. Öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor bence de. Biz dışarı çıktık. Burada gördüğünüz bu yeşil şeyle 15.000 dolarlık olan bu ev yazısıyla tab tuşuna basıp bu yeri satın alabiliriz. Basalım mı? Aldık. Şu an gördüğünüz gibi mülk satın alındı diyor. Ve şu an artık burası bizim oldu. Yani artık bu bar, artık bu bar bizim. İçeri girince bir şey değişecek mi? Hayır, bir şey değişmedi. Mesela bir an döversek bize bir şey var mı? Yok, bize bir şey. Bu adam çok umursamaz ama bu adam döveceğim. Bu adam döveceğim, adam döveceğim. <laughs> Adam dayak arzı zaten. Bak artık aslanım, aslanım. Burası benimdir aslanım. Burası benimdir aslanım, aslanım. Artık burası bildiğiniz gibi artık burası bizim oldu. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Bu gördüğünüz yazı mesela bakın. Bu yazı bize her bu mekan işlediğinde bize paralar verecek. Mesela şu an 230 dolarımız birikti. Ömer daha oyalanayım buralarda. Paramız biriksin bakalım kaç. Mahallemde uyuşturucu satışı. Ha? Mahallemde asla asla.
Gerizekalılar. Gerizekalılar. Gerizekalılar.
O bıçak çektin ha? Bıçak çektin ha? Şimdi demin 230 vardı. Şimdi gördüğünüz gibi kaç dakika oldu? Tahminim 1 dakika bir olmadı. 530 dolar oldu. Buna da gittiğimiz zaman parayı çekebiliriz. Benim size önerim oyuna mesela oyunda isterseniz mesela hiç hile yapmadan filan oyunu bitirmek. Mod yapmak ayrı mesela mod yapıp hile yapmayabilirsiniz mesela. Mod menü değil de işte böyle oyuna daha çok gerçekçilik ekleyen modlar eklersiniz de mesela hikaye modunu bitirmek. Bir ezilme sesi duydum. Bizim amımı ezdi bu doktorlar. O orada kaldı. Canlandı. Vay be. Sen de kayboldun. Sen ne yapan? Sen ne yapan? Oyuna mesela gerçekçilik katmak istersen, oyunu mesela modsuz, oyunu öyle yani gerçek hayat tarzı bitirmek isterseniz bu mod bence tamamen idealdir. Hatta eğer istersen aslında GTA San Andreas'a gerçek hayat modu ekleyebiliriz. Mesela işleyerek, mesela polis olarak böyle bir modla bitirerek oyunu. Aslında güzel şeyler olabilir aslında. O bura çıkıyor muydu? Aynen, aslında güzel şeyler var. Şimdi burayı aldık. İkinci gideceğimiz yer neresi? Burası. Bu kupacık. Bildiğiniz gibi şeyimiz var. Mod menümüz var. Trainer yani. Teleporting. Teleport demek. Şimdi tepedeyiz. Bu tepede ne var acaba? Uçun kuşlar. Ölmeyelim be. Oh be. Gördüğünüz gibi bakın şu an bu yere giremez. Burada sosisçiler falan var. Ben sosis yemek isterim ya. Ne yap abi? Ha, ne yapan? Ben dayım. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim bana sorun için. Acıktıydık be. Ne yedim hiçbir fikrim yok ama. Şimdi aslanım. Ben buranın yeni sahibiyim. Üstüme pezevenk gömleğimi giydim. Gördüğün gibi. Sen benim dükkanımın önünde sosisli satmaya
Nasıl cüret lan?
Yazık kafana.
Bakın mesela burası, bu yer 120 bin dolarmış. Tab tuşuna bastık. Şu an burayı aldık. Buranın içine girebiliyor muyuz? İşimiz burayı satın aldık. Galiba içeri giremiyor galiba. Sadece buradan girebiliriz. Bu yarışlar galiba.
Yok, ben yarış istemem. Neyse aslında bir yarışımız var ha. Bir yarışımız var ha. Kaç zamandır yapmam bunlar ha. Şimdi ne olacaktık? Bu kırmızı edecek. Açıl aslanım sen, açıl. Açıl abim. Biz hiçbir şey yapamıyoruz muyuz? Ben gideceğim, ben gideceğim. Ya. Bunlar hep hayal aslanım. Saçmalık. Evet, burayı aldık fakat buradan içeriye giremedik ama buranın parasını gördüğünüz gibi abi hapşurum hapşurum. Tamam, şimdi mesela burayı yaptık. O arabaya baksın, konforlu. Şimdi mesela burada var. Burayı aldık. Bir de yukarıda bu yerciye gidelim. Ama gerçekten ben modu çok beğendim. Modu sizinle paylaşmayı istedim. Bundan sonraki modlara değişik değişik şeyler gelecek. Çok güzel şeyler gelecek. Tabi farklı oyunlar gelecek artık yavaş yavaş. Diğer serilerle başlayacak. Ama önce San Andreas serimiz bitsin. Bu arada arkadaşlar bir sürprizim var. 1000 abonede yeni bir video serisi gelecek ve buna eminim ki bayılacaksınız. Gerçekten buna eminim ki bayılacaksınız. Çok güzel olacak. Bu arada lütfen videolarımızı sardırmadan sonuna kadar izleyin. Çünkü çok mutlu olurum. Şimdi burası mesela 20.000 dolar. Hem buraya alalım. Artık burası benim. Buradan içerideki yeri bir kontrol edelim. Tamam, ihtiyar. İhtiyar dejan kalafiko mukomiho. Burası artık benim. Bak üstüne pezevenk gömleği var. Gel dövüşelim istersen gel. Gel istersen dövüşelim gel. Bu ben böyle adamları işletiyorum. Gerçekten adama bir tekme attım korktu. Sen gel. Sen gel. Esin 2 saattir artistliğiniz buydu yani. Sen gel. Evet, bir savaşçı olmak istiyorsun. Evet istiyorum. Güçlüsün dostum, hem nasıl olmuş. Bir ot gibi siktir ha. Gel o zaman gel. Erkek gibi gel, gel dövüşelim gel. Güçsüzüm ha. Güçsüzüm ha. Yani artık burasında aldık. Şimdi size göstereceğim bir yer daha var. Orası da burası. Burası ne? Burası da bir bar. Ama burayı da satın almak isterim. Bak buraya bir ilk önce biz burayı kontrol edelim. Bizim bilardocu öyle bir dövdüm ki bir daha geri gelmedi. Bu mekana da atalım. Ha yine burada. Oo, eski dostum. Ne yapan? Ne yapan? Ne yapan ha? Ne yapan? Rövanşistan. Oho, güçlendi eski dost. Evet, ben hiçbir zaman beni dövmeyeceğim. Şimdi burayı da alalım.
Hani bu yeşil. Basıyorum. Hazırsınız. Bas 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 bas. Aldım. Artık burası da bizim oldu ve artık buradan da gelen gelirleri rahatça alabilirik. Rahatça San Andreas'taki gerçek hayat modlarına mesela gerçeklik ama gerçek diyelim daha yani güzel şeyler verebilirik. Daha çok özellik verebilirik. Bence gerçek hayat modu kurmak isteyen insanlar için güzel bir mod. Eğer modu isterseniz açıklamadaki yorumlarda bunu belirtin. Şimdi videoyu kapatıyorum. Videoyu bitiriyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolar bundan da daha güzel olacak. Her video gitgide daha da güzel olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.